Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Berat'la birlikte ateş ve su oynuyoruz. Berat bu bölümde ateş, ben ise su olacağım. Bakalım ateş ve su bu bölümlerde hangi maceralarla karşılaşacak. Hadi başlayalım Berat. Öncelikle galiba şu arayı açmamız lazım. Zıpla sen de. Aferin. Çok fazla itme, tamam mı şuradaki şeyi?
Tamam.
Bloğu çok fazla itmememiz lazım.
Ha, tamam.
Tamam, bu kadar yeter. Birazcık daha itelim. Üstünden zıplamamız lazım. Hadi takip et beni. Dur, çok fazla ittik ya. Bunun ayarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ben de elementimi alayım. Şuradan zıplayarak.
Ay.
Yanlış yere gidiyorsun Berat.
Unutmuşum.
Bu tarafa geleceksin. Hadi bakalım, beni takip etmelisin. Gel bana doğru, zıpla oradan. O tarafa doğru değil, bana doğru.
Şimdi.
Zıpla. E, elma, elmasını almayı unutma ama.
Aa.
Elmasını da almalısın. Hadi buradan zıpla bakalım. Şimdi beni takip et hadi.
Tamam.
Aferin.
Hadi bakayım.
Üst tarafa zıplamamız lazım. Hadi gel Berat.
Tamam.
Zıpla oradan. Aferin sana. Bunu itelim şimdi. Ben elmasımı alayım. Şuradan tekrar aşağı iniyoruz.
Ay. Anam dur, şunu itmememiz lazım. Aa doğru.
Yok yok, öyle kalsın. Orayla işimiz bitti. Şimdi bu tarafa doğru geliyoruz.
Şunun yerini bozmayayım da.
Hadi kolu çevirmeden beni takip et. Şimdi buna bir ayar yapmamız lazım. Ne tarafa doğru yapacağız acaba ya? Bu tarafa değil. Sana doğru yapacağız. Zıpla benim yanıma doğru. Şimdi bak üç, iki, bir diyeceğim, aynı anda itiyoruz, tamam mı? üç, iki, bir.
Ah, tamam.
Yavaş yavaş itiyoruz. İt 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 it. Tamam dur. Dur şimdi sen elmasını al. Bir dakika, çok fazla ittin Berat ya. Aynen, elmasını al sen. Al elmasını, birazcık daha iyi it. Hadi it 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 it. Birazcık daha, biraz daha. Tamam. Hadi şimdi beni takip et.
Hemen.
Geç kapına. Bu bölümü bitirdik Berat. Hadi bir sonraki bölüme geçelim.
Aha.
Aa, bu bölüm birazcık daha karmaşık görünüyor.
Aa dur, ben ben bu bölümü biliyorum.
Burada ne yapacağız Berat?
İlk şöyle elmaslarımızı alacağız.
Alalım bakalım. Ben seni takip edeceğim.
Buradan o.
Sen bu bölümü daha iyi biliyorsun.
Evet, ben bu bölümü aş aşırı hızlı geçebilirim.
Daha önce oynamış mıydın?
Ee, daha önce bir...
O zaman bunu çevireceğiz. Gel bakalım. Atla sen.
Dur, ay.
Aa, elmasını almayı unutma.
Dur, orada dur sen. Orada dur.
Tam duruyorum, seni bekliyorum.
İlk elmasını alayım.
Hadi sen de gel. Aferin, hadi devam edelim. İyi biliyorum diyorsun ama geride kalıyorsun Berat.
Dur, şimdi, şimdi orada dur bakalım.
Şimdi ne yapacağız?
Ee, şöyle ben bir gidip şuradaki elmasımı alacağım.
Tamam, o şeyi de iteceksin. Bloğu da iteceksin galiba, değil mi?
Evet.
O zaman hadi git bakalım. Ben seni burada bekliyorum. Ben de şu tuşun yanındaki elmasımı alayım. Bekliyorum seni. Hadi bakalım.
Aa.
Sen de gel.
Dur. Onu.
O, oradan gelmeyeceksin. Sen de düz gel.
Ha, tamam. Bak. Dur.
Şöyle gel.
Dur.
Tamam. Ay, çok gidiyorsun Berat, ne yapıyorsun sen ya?
Dur.
Onun üstüne ittir. İttir birazcık daha. Tamam.
Yok yeter.
Şimdi üstünden atlayabilirsin. Hadi gel bakalım. Devam edelim. Şimdi herkes kendi elmasının olduğu geçite giriyor. Ben bu taraftan giriyorum. Sen de öbür taraftan giriyorsun. Aa, ne oldu Berat?
Aa.
<laughs> Ters girdik ya. <laughs> Şimdi bu tarafa gireceğiz. Tam tersi şekilde gireceğiz. Hadi bakalım. Sen o tarafa gir, ben bu tarafa gireyim.
Dur ben şuradan koya giyelim.
Sen soldan, ben sağdan. Hadi bakalım. Şimdi kapılarımıza girebiliriz.
Ay.
Kapının iyice önüne gitmen lazım Berat. Evet, bu bölümü de bitirdik ya. Bu bölüm çok kolaymış. Berat şimdi üç tane yeni bölüm açıldı. Hangisine girelim?
Hmm.
Ortadaki mi, sağdaki mi, soldaki mi?
Şu.
Sağdakine mi girelim?
Evet.
Tamam o zaman onu açalım. Bakalım nasıl olacak.
Aa bu.
Aa, burada su, ateş ve farklı bir sıvı da var.
Evet o zehirli sıvı yani.
Tamam, ona o zaman değmeyeceğiz.
O e, çok kolay geldik.
Ama olmaz ki, elmaslarımızı almalıyız.
Aa şu yukarıda ya gideceğiz.
Evet, yukarıya gitmemiz lazım Berat. Elmaslarımızı almazsak geçemeyiz. Hadi bakalım, burada da sen beni takip et.
Yok.
Ne yapacağız şimdi Berat ya?
Dur. Orada belki ben bu bölümü de biliyorum.
Gel bakalım.
Tüh.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen elmasını alacaksın. Alttaki tuşa basacaksın. Ben de asansörün orada bekleyeceğim. Ondan sonra ben yukarı çıkacağım. Ben düğmeye basacağım. Sen çıkacaksın. Tamam mı?
Tamam da e, ben çıkamıyorum.
Yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
O zaman dur, ben çıkarayım seni yukarıya.
Hı, tamam.
Hoppa ha. Şimdi sen düğmeye bas. Bir dakika, beni bekle ama. Ben şu asansörün üstüne çıkacağım. Bas şimdi. Ben yavaş yavaş çıkıyorum. üç, iki, bir.
E, yukarı çıktı. Ben nasıl geleceğim?
Şimdi bak, ben düğmeye basmıyorum. Sen üstüne geleceksin. Bak şu şekilde. Yardımcı olayım sana. Burada da bekle şimdi. Ben tuşa basacağım. Bu sefer sen yukarı çıkıyorsun bak.
Aa.
İşbirliği yaparak yapacağız burayı. Zıpla. Tamam, elmasını al, beni takip et. Hadi bakalım. Kapıya yaklaşmak üzereyiz. Çok az kaldı. Ta dolanıp öbür tarafa girip şu siyah yerden geçmemiz lazım ya.
Dur.
Hadi Berat. Az kaldı.
E, ben gelemiyorum buraya.
Dur yardım et bak. Şuna basarsan şöyle gelirsin.
Aa.
Tamam mı? Hadi şimdi beni takip et. Ama yeşil sıvıya düşme. Düşersen en baştan başlamak zorunda kalacağız çünkü. Hadi bakalım.
Dur ben yavaş geleceğim yoksa düşeceğim.
Yavaş gel bak. Şu iki tuşa aynı anda basarsan zıpla ve sağa.
Dur dur dur. Şöyle mi?
Evet. Basarsan geçersin. İşte bu Berat ya. Süper. Sen yukarıdan geçeceksin, ben aşağıdan geçeceğim burada da.
Aa elmas.
Onu işte alacağız bak, şu aşağıdaki siyah geçit var ya. Oraya gireceğiz. Üsttekinden çıkacağız. Sen üsttekine geliyorsun, <laughs> aşağıdakine gelmiyorsun Berat. Ne yapıyorsun ya?
Uy.
<laughs> Sen üsttekinden geçeceksin, ben aşağıdakinden.
Şuradaki şeyi alalım, elması. Gel buraya, bana doğru. Gel bana doğru, gel gel gel. Geç, aferin sana. Şimdi sen aşağıdan geçiyorsun, ben yukarıdan geçiyorum. Bekle. Bekle, ben yukarıdaki geçidi bir açayım. Şimdi sana yardımcı olabilirim.
Dur, ben yapacağım.
Biraz daha yaklaş ama, biraz daha yaklaş, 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 yaklaş. Dur diyene kadar. Dur. Şimdi zıpla. Ne oldu? Ne oldu?
Ay. Tüh.
Geçemedin. En baştan başlıyoruz ya.
Tüh, yeşil sıvıya düştük baba, en baştan başlıyoruz. Tamam.
Şimdi Berat, ne yapacağımızı belli bir yere kadar biliyoruz.
Dur.
O yüzden hızlıca halledeceğiz, tamam mı?
Evet, zaten düştüğümüz yer.
Hadi. Hayır, oraya değil, oraya değil Berat ya.
Oy, yine mi kafam karışıp duruyor.
Şimdi hızlıca herkes kendi görevini yapıyor, tamam mı? Hadi. Yardımcı olayım ben de sana.
Orası daha kötü.
Hızlıca gidiyoruz, tamam mı? Sen de git, ben de gideyim. Dur, yanlış Berat, öyle hemen basma.
Dur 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 dur. Tamam, tamam ben yapayım.
Ben geçeyim. Şimdi bas. Hızlıca gidelim. Elmaslarımızı toplayalım. Orada nasıl düştün sen Berat ya?
E, çünkü o e, zor yerde ayarladığı zaman sayıyor.
Zıpla. Şimdi bu tarafa zıpla. Bir dakika. Yavaşça zıpla. Ne yapıyorsun Berat ya? <laughs> Yavaşça zıplayacaksın, yavaşça. Zıpla hadi, oradan da zıpla. İşte bu. Şimdi ben basayım. Zıpla yavaş yavaş. Git bana, gel bana doğru. Bana doğru zıpla. İki tuş aynı anda basarsan olur bence. Hadi, ah olmadı. Dur, burada da ben sana yardımcı olayım. Bekle. Hazır mısın?
Hı hı.
Hop. Aa, olmadı ya. Ah, aferin. Şimdi oldu. Hadi bakalım, gel. Buraya geçmende yardımcı olabilirim istersen bu sıvıyı. Gel bakalım. Bekle bekle bekle. Sakın sakın sakın. Burada ben yardımcı olayım. Hadi şimdi beni takip et. Gel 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 gel. Ben aşağıdan geçeceğim, sen yukarıdan. Hadi bakalım. Kaldığımız yer az kaldı. O tarafa değil Berat, bu tarafa ya. Hadi zıp geç. Sağa, sola. Sola doğru hadi. Tamam. Şimdi ben yukarıdan geçeceğim, sen aşağıdan geçeceksin ama dur Berat, yine düştün ya.
Oy.
Evet Berat, son bir kez daha deneyelim. Olursa geçelim, olmazsa da sonlandıralım, tamam mı?
Hadi bakalım.
Aynı bölümü bir daha oynuyoruz.
Oraya sen attı.
Buraya ben atlayayım. Tamam dur, bekle. Senin de yardımcı olayım. Bu sefer bu bölümü geçmemiz lazım Berat. Üçüncü kez oynayışımız ya. Hadi bakalım.
Evet.
Atla buraya. Şimdi ben bas diyene kadar basma, bekle. Bas şimdi. Ben çıkıyorum. Hadi beni takip et. Yukarı. Dur yardımcı olayım Berat ben sana. Buraya geçmende zorlanıyorsun sen.
Bekle şimdi.
Şimdi verebilirsin.
Al bakalım. Elmasını almayı unutma ama.
Aa.
Direkt çıkma. Tamam, şimdi öbür tarafa doğru. İki taşı aynı anda bas. Biliyorsun sen, hadi. Dur burada da yardımcı olayım. Burada da zorlanıyorsun. Hadi şimdi beni takip et Berat. Hızlıca bitirelim bu bölümü artık. Yeter değil mi? Üçüncü kez oynayışımız ya.
Hı hı.
Üç kere olmaz ki.
Ay burası sen ya.
Burada da ben yardımcı olayım. Bu sıvılarda ben sana yardımcı olacağım, tamam mı?
Tamam.
Şu anda burada ne yapmaya çalışıyoruz biliyor musun? Şu gri elması almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Alırsak çünkü tam puan kazanıyoruz oyundan. Hadi bakalım. Bana da bana doğru gel. O tarafa doğru gitme. Gel biraz in aşağı, in in in, zıpla. Ah olmadı ya. Dur burada da yardımcı olayım sana.
Ay.
Tamam, git iyice dümdüz.
Şimdi ben gel.
Aşağı in. Elmasını almayı unutma. Zıpla bir kere. Zıpla. Sola doğru zıpla. Tamam, işte bu. Şimdi ben kırmızı tuşa basacağım. Oradan geçmene ben yardımcı olacağım. Bekle. Bekle. Burada ben yardımcı olacağım sana. Tamam, buraya geçtik. Şimdi o tuşa basacaksın, tamam mı? Bekle. Şimdi tamam.
Ne yaptın? Orada kaldın.
Ben yine çıkarırım seni. Şunu ben bir alayım. Aa, alamadım. Ne olacak şimdi?
Oya.
Tekrar geleceğim, dur. Bekle. Aynı yere bir daha gelmeliyim. Yalnız senin onun üstünden çekilmen lazım. Çekil bakalım. Basma. Çekil. Çek çek çek, tamam. Bir daha deneyeyim be. Şimdi bas.
Hı?
Basılı tut. Yok, bası o tuşa basılı tutma Berat. Oyundaki tuşa basılı tut. Bekle. Aldım aldım, başardım. Ş- şimdi ben seni oradan çıkaracağım. Bekle bekle, geliyorum. <laughs> Hızlıca geliyorum Berat. Tuşun üstünden çekil. Tamam, ben de şimdi seni oradan çıkarayım. Sonra da yukarı gideceğiz. Sen de oradan çık. Çok az bir yer kaldı Berat. Çıktın değil mi? Şimdi orada ben sana yardımcı olayım. Gel bakalım. İşte bu. Bekle.
Burada sana yardımcı ol. Yanlışlıkla buraya atlayabilirim.
Tamam, ben yardımcı olayım. Şimdi geldiğimiz yerden hızlıca geri dönüyoruz ve o kapıdan girip oyunu bitiriyoruz.
Hadi. Hadi bakalım. Evet.
Dur önce ben yardım, ben kendiminkini götüreyim, sonra seninkini götüreceğim. Sıra sende. Gel bakalım.
Tamam. Şimdi.
Benim burada sana yardımcı olmam lazım Berat. Atlarken çok yavaş atlıyorsun.
Tamam. Şimdi.
Bekle.
Şimdi gerek yok. Gerek yok. Gerek yok.
Tamam, al sen atla. Çık bakalım, atla. İşte bu, <laughs> süper oldu. Buradan da ben atlayayım. Bir dakika. Hadi bakalım, oldu. Ben de geliyorum yanına. Bekle, hareket etme. Bensiz gel, bensiz gitme, beni bırakma Berat. Beraber hareket etmemiz lazım. Hadi şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Gel gel, beni takip et. Şimdi hızlıca inebiliriz. Basmamız gereken hiçbir yer kalmadı. Bütün elmasları topladık. Gri elması da topladık. Aşağıya. Sağa.
Tamam. Şimdi bırak.
Sola.
Girebiliriz. Kapımıza girebiliriz. <laughs> Oh be Berat. Üç kere denedik, üç kere ya.
Şimdi tekrar
Yok, bence bugünlük bu kadar oyun yeter Berat. Oyunumuzu sonlandıralım. Başka bir gün tekrar devam ederiz, olur mu?
oyun.
Arkadaşlar, bugünkü oyun videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.